Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas minel cinneti ven nas buyuruyor. O kalplere, sadırlara vesvese veren, Allah'a kulluktan uzaklaştıran, nefsine, şeytanlara kulluk ettiren minel cinneti ve nas, insanlardan ve cinlerden olan şeytanlardır. Demek ki insanların da şeytanı var. Şeytanın yolundan giden, ona köle olmuş, kendi köle olmakla kalmamış, başkalarını da kendi yoluna çağıran. İşte arkadaş seçimi çok önemli ya, çevre çok önemli bu yüzden. Bazen derler ben hayatımı yaşamak istiyorum, özgür olmak istiyorum. Aslında bu ifadelerin altında nefse ve şeytana kulluk vardır. Adam namaz kılmaz, oruç tutmaz veya ateisttir, Allah'a inanmaz, farklı şekillerdedir. Fakat bu sefer de şeytanın tuzağına düşer. Zeyyene lehumuş şeytanu e'malehum buyuruyor Cenab-ı Allah. Şeytan onlara amellerini süsledi, süslü gösterdi. İyi yaptığını zanneder. Özgür bir insanım veya birilerinin sokaklara çıkıp da bu beden benim bedenim, istediğimi yaparım gibi sözlerle ortaya çıkanlar aslında şeytan.